Evet, altı Şubat depremi e, belki dünyada e, böyle bir felaket görülmedi diyorlar. Çok da doğru söylüyorlar. Cidden yıkım oldu arkadaşlar. Çok üzüldük, çok kaybımız var, çok zararımız var. Maddi, manevi. Şimdi on bir tane ilde deprem olmuş. Burada afet bölgesi ilan edilmiş. İşte olağanüstü hal ilan edilmiş. Efendim bunun dışında bakıyorsunuz Kayseri'de deprem oluyor, Niğde'de deprem oluyor, İzmir'de deprem oluyor. İşte bugün Bolu'da deprem oldu. Yani böyle değişik noktalarda da deprem oluyor. Bunlar e, tabii ki üzücü olaylar. E, şimdi biliyorsunuz bununla ilgili yani on bir ilde deprem olsa da on bir ilde olağanüstü hal ilan edilse de on bir ilde efendim sıkıntılar yaşansa da ülke genelinde üniversiteler efendim bu yıl tatil edildi. Değil mi? Bu yıl tatil edildi. Şimdi bununla ilgili şimdi biliyorsunuz öğrenciler yurtları boşaltıldı, depremzedelere tahsis edildi. Ama öğrenciler buraya efendim işte ödeme yapıyorlardı. Özel üniversite veya devlet üniversitesi, onu ben çok bilemiyorum. İşte o ödeme yaptıkları üniversiteler. Şimdi e, çocuklar okulda okumuyorlar. Yani yurtta kalmıyorlar. Ama yurt parasını istiyor. Yurt parasını alırım diyor. Böyle bizim sözleşmemiz var diyor. Yani bu olağanüstü bir terk değil ki. Bu devletin aldığı kanunla bir terk edilmiş bir durum. Buradan para alınmaması lazım. İşte bununla ilgili sen depremden zarar gördün mü görmedin mi? Ya diyelim ki adam Trabzon'da oturuyor, İstanbul'da okuyor. Şimdi bu adam İstanbul'daki yurdunu depremzedeye vermişse demek ki depremden etkilenmiş bu arkadaş. Yani deprem dolayısıyla okulunu okuyamaz duruma gelmişse Trabzon'daki arkadaş da etkilenmiş. Yani illa birebir evinin duvarının yıkılmasına gerek yok ki. Kars'taki arkadaş da etkilenmiş bu depremden. Neden? Çünkü okulunu okuyamaz hale gelmiş. Antalya'daki arkadaş da etkilenmiş. Niye? Okulunu okuyamıyor. Yurtta kalamıyor, memleketine gitti. Diyelim ki Antalya'daki arkadaş aldı memleket Çorum'a gitti. Şimdi niye gitti bu? Deprem sebebiyle gitti. Şimdi deprem bunu etkilemedi mi? Yüzde yüz etkiledi. Niye o zaman daha yurt parasını istiyorsun? Ya bu adam yurtunda kalmıyor. Yurdun nimetlerinden faydalanmıyor. Parasını niye istiyor? Yok o zaman işte bize şu evrağı getir, bu evrağı. Ne evrağı getirecek sana? Ha depremden etkilendin mi? Ya etkilenmezse adam yurdunu niye bıraksın gelsin? Ha? Yani Çorumlu kardeşim Antalya'daki okulundan yurdundan olmuşsa memleketine gitmedi, depremden dolayısıyla gitmedi mi o?
Depremin etkisiyle gitmedi mi? Hangi etkiyle gitti? Ya bunları düzeltmek lazım. Yani hayat zaten insanlar stres halinde, sıkıntı yaşıyoruz. Yani ekonomi bozuldu, moraller bozuldu. Her şeyden vazgeçti insanlar. E bir de üstüne bu hani tuz biber diyeceğimiz konular olmasa. Bunlara yani ufak bir bir e, efendim yazı gönderirse bu çocuklardan para alınmasın. Zaten e, zor şartlarda eğitim hayatı devam ediyor. Bir de üstüne para istenirse olmaz yani. Yetkililer bunu dikkate alsınlar.